Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
21 Ekim 2025 Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'da yeni ehliyet kuralları geliyor. Dijital ehliyet uygulaması başlayacak. Acemiler, yeni ehliyet alanlar standart en az 2 yıl deneme süresi geçirecek. Ayrıca sınır ötesi cezalar sıkı uygulanacak. Ağır vasıta araçlar için yaş sınırı indirilecek çünkü şoför açığı büyük. Ancak Avrupa Parlamentosu'nun onayının ardından üye ülkelerin bu düzenlemeleri tek tek meclislerden geçirmesi lazım. Bu yüzden kuralların yürürlüğe girmesi 2028 yılını bulabilir. Alman hükümeti Ocak-Haziran ayları arasında 24 milyar avro sosyal yardım ödedi. Geçen yıla göre artış var. Yani uzmanlar orta vadede bırakın azalmayı, artış eğiliminin devam edeceğini söylüyor. Tasarruf hedefleri gerçekçi değil. Ekim ayı da geldi. Bu kış lastikleri konusu var, unutmayalım. Yeniden takılmaya başlandı. Her kış dönemi. Kural Oktober Ostern OO. Ekim'den Paskalya'ya kadar. Takarsanız Ekim'e kadar takmanız lazım. Takmazsanız ceza yiyebiliyorsunuz. Alpin sembolü onaylı kış lastikleri olması lazım. Veya 4 mevsim. Her 4 mevsim olmuyor. Kesin bir tarihte yok aslında. Bu takvimden bağımsız. Kar yağarsa, işte buz kırağı olursa, zemin kayarsa sorumlusunuz. Yani sabah erken saatlerde köprülerde, bazen baharda, hatta yazda bile olabiliyor. Bazen de kış aylarında bir şey olmuyor. Kurala uymazsanız para cezası ve 1 puan, kazaya neden olursanız para cezası ve 2 puan, ama sigortalarda hasarı ödemek için her şeyi yaparlar o durumda. Yılın gençlik sözcüğü seçildi. 11-20 yaş arasında oylama yapıldı. Das Crazy kelimesi birinci oldu. 2 milyon oy kullanıldı. İngilizce, Almanca bir artikeli var. Delilik anlamına geliyor. Delice, böyle aşırı tuhaf. Dil sürekli değişiyor. Geçen biri İzmir'de annemin yanında, o da ona yürüyor gibi bir şey söyledi biriyle ilgili. Annem de dedi ki niye yürüyor, niye arabayla gitmiyor? Yani takip etmek şart. CDU'nun sağlık sorumlusu Streeck esrar yasasını eleştirdi. Beyaz önlüklü torbacılar yarattık. Kenevirin sigara olarak tüketilmesine izin vermemeliyiz. Sadece damla ya da kapsül olarak satılmalı dedi. Yetişkinler yanlarında 25 grama kadar esrar taşıyabiliyorlar. Yani bu Avrupa'da bir rekor. Ben bilmem az mı çok mu ama sordum içenlere çok dediler. Esrar çok kötü. Sigaradan, içkiden bile kötü. Asla bulaşmamak lazım. Böyle ortada mal mal geziyorlar. 2 gram beyin bıraktılar insanlarda. O da gidiyor. Saçma sapan işler yapıyorlar. Yazık. A93 otoyolunda bir tur otobüsü kontrol gerekçesiyle durduruldu. Saat sabah karşı 4 sularıydı ve otobüse binen 3 kişi yolculardan silah zoruyla para ve kimlikleri gasp etti. Yaralanan kimse çok şükür yok ve gaspçılar tabii kaçtı. Hiçbir yerde bulunamıyorlar çünkü hiçbir yerde kamera yok.
Avrupa Polis Teşkilatı ise Letonya merkezli bir dolandırıcılık şebekesini çökertti. Europol bir baskında 40 bin sim kart ele geçirdi. 7 kişiyi gözaltına aldı. Operasyona da Simcartel adını vermişler. Benim aklıma bizim kartel geldi. Kartel bir numara, en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk. Japonya'da bugün tarihi bir gün. Ne bakımdan tarihi bir gün diyen olursa ülkenin ilk kadın başbakanı bugün seçildi. Takaichi. Hayırlı olsun Takaichi. Gündem Japonya'da da ekonomi. Ekonomiye kafayı Takaichi diye espri yapacaktım. Hadi yapmış olayım. Sarkozy bu arada cezaevine girdi. Paris'te 11 metrekarelik hücrede kalacak. Yolsuzlukla suçlandı. Tutuklanmadan 4 gün önce Macron'la görüşmüştü ve yani hayat böyle. En sevdiğim atasözüdür. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Yani kimse konumuna, makamına, gücüne, parasına, puluna, güzelliğine güvenmesin. Bak, zenginliğine güvenme, bir kıvılcım yeter. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter demişler. Gerçi fondöten var. Avusturya bir mahkumu Afganistan'a sınır dışı etti. Bu Taliban terör örgütü artık asarlar mı keserler mi Avusturyalıları ilgilendirmiyor. Çünkü teröristlerle işbirliği güzel. Paris'te ise Louvre Müzesi soyuldu. Böyle Napolyon Öjeni'ye ait mücevherler çalındı. Hırsızlar kaçtı. Ya film gibi soygun yapmışlar. Binanın dışına böyle özel asansör kurup oradan çıkmışlar. Kesici aletle camları sonra böyle kırmışlar, vitrinleri kırmışlar, motosikletle kaçmışlar. Kraliçe Öjeni'nin bir kolyesi çalınmış, bir de tacı çalınmış, onu düşürmüşler yolda. Yani oldukça profesyonel iş. Hırsızlık kötü ama çalıntı malları çalıyorlar. Louvre'daki eserlerin önemli bir kısmı zaten Fransa tarafından çalınıp orada sergilenen eserler. Bir kısmı sömürgelerden çalınan, gasp edilen eserler. Macron tarihimiz diye açıklama yapmış ama o çalıntı eserler iade edilene kadar ben Louvre'dan çalınan bir şeye üzülmem. Vallahi hiç umurumda olmaz. Bizden çalınan da çok eser var o müzede. Bir tanesinin hikayesini anlatayım. Ayasofya'da birçok padişahın türbesi vardır. Ama en ünlüsü Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu 2. Selim'in ve eşinin Nurbanu Sultan'ın yattığı türbedir. Çünkü Mimar Sinan yapmıştır. Muhteşem bir türbedir. Kapının girişinde her iki yanda böyle olağanüstü İznik çinileri vardır. İki pano vardır. Vardı. Çünkü Abdülhamit, 2. Abdülhamit Han döneminde sarayın Fransız dişçisi dedi ki bu çiniler yıpranmış. Ben bunları alayım, Fransa'ya götüreyim, yaptırayım, geri getireyim. Bak ne iyi adam. Özel izinle paketleri götürdü. Onların yarısını Louvre'a sattı müzeye. Sahtesini yaptırdı. Yarısı orijinal, yarısı sahte getirdi İstanbul'a. Bizimkiler de bunu fark etmediler. Ya dediler ne iyi kalpli bir adam bu. Mimar Sinan Türbesi'nin çinilerini yaptırıp geri gönderdi. Yeniden yerine koydular. Bir süre sonra türbenin girişindeki iki çini levhadan birindeki çiniler sarardı, soldu. İlk diğeri pırıl pırıl. Allah Allah dediler. Bir açıp baktılar, bunlar sahte. Sahte.
Arkasında Sevre'deki bir fabrikanın adı var. Burada yapılmıştır diyor. Bu Gora filminde vardı ya, uzay gemisi fotoğrafında Kütahya porselen yazıyordu. Öyle bir şey. Fransız dişçi bizim çiniyi çalmış, sahtesini yaptırmış. Sonra diğerleri de Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Orijinalleri. Olay bu. Şimdi Türkiye tabii Fransa'dan bunları istiyor. Fransa da diyor ki biz bunun parasını ödedik. Satın aldık. İşte de faturası. Kim yazmış? Dişçi. Çinileri vermiyor. Türkiye'de çok güzel bir şey yapıyor. Gidince görürsünüz. 2. Selim türbesinin önüne bir tabela asıyorlar. Diyorlar ki buradaki çinilerin bir bölümü Fransız dişçi tarafından Paris'e götürüldü. Taklidi yaptırıldı. Yerine aslının yerine monte edildi. Ve bu güveni kötüye kullanma ve sanat hırsızlığıdır. Bunlar kopyadır. Orijinalleri Louvre Müzesi'ndedir. Ve Fransa bunları bize iade etmiyor. Bazen böyle soluk ve sahte bir çini, parlak ve orijinal bir eserden çok daha fazlasını anlatır. Bu hikayede olduğu gibi. Yeter ki insan bakmasını bilsin. Afrika'dan da on binlerce, yüz binlerce sanat eserini gasp ettiler, getirdiler. Bir kısmını verdiler, bir kısmı hala duruyor. Ve çalıntı eserleri hiç utanmadan, yüzleri kızarmadan sergiliyorlar. Şimdi insan utanmayı unuttu. Verdiği sözleri tutmayı unuttu. İçinde sevmeyi hiç bilmeyen, öğrenemeyen var insanlar arasında. Beklemeyi unuttu onlar. Biz de onları unutacağız. Çünkü umutluyuz gelecekten, Turgut Uyar gibi. Hızla gelişecek kalbimiz. Kalbimiz hızla. Sürgünlerin umutsuzluğunda, kırık kalpler, yaralılar, onulmazlar, farksız çarpanların umutsuzluğunda ve köprü başlarının umudunda. Sular bitse bile, çiçekler atılırken oralara, temiz bir ilişkinin bulutsuzluğunda ve eski dağlarda, eski dağlarda kış kovalarken ülkesini, hızla gelişecek kalbimiz. Kalbimiz hızla. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.